Pasliga'da gecenin maçında, hatta playoff'ların ilk maçında Yavuz Selim'le Topçular F K karşı karşıya geldi. Güzel ve centilmence bir maç oldu. Yavuz Selim rahat bir galibiyet kazandı. Sözü arkadaşlara bırakıyorum. Dinliyoruz sizi. Başkan, söz sende.
Evet, <laughs> güzel bir maç oldu. E, centilmence. E, tabii e, bir tarafın daha iyi olduğu, kalitenin ön plana çıktığı bir maç oldu. E, maçı da rahat kazandık. E, teşekkür ediyoruz herkese.
Valla biz de mutluyuz galibiyet için. Takım arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. Arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Rakibi de tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki maçta kazanır, yolumuza devam ederiz.
Tebrik ederiz. Gecenin yıldızı Musa, söz sende.
Öncelikle karşı rakibi tebrik ediyorum. Güzel bir maç oldu. Yani yendik. Bir dahaki maça daha da iyi olacağız inşallah.
Mutluyuz.
Mutluyuz yani.
Tebrik ederiz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Herkese başarılar.
Sağ olun. İyi akşamlar.